Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü konumuz kısaltma, kısaltmaların yazımı. Kısaltma bazı sözcüklerin kısa olarak ifade edilmesidir. Kısaltmaların yazımına geçelim. Kuruluş, ülke, kitap, dergi ve yön adlarının kısaltmaları büyük harfle yapılır. Büyük harfle yapılan kısaltmalarda nokta kullanılmaz değerli öğrenciler. İstisnai durum Türkiye Cumhuriyeti'nde vardır, T C'de vardır. Diğerlerinde ise nokta kullanılmıyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi kısaltması bakın T B M M. T D K Türk Dil Kurumu'nun kısaltması. T T K Türk Tarih Kurumu'nun kısaltması, bakın ilk harfleri alınıyor. ODTÜ Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nin kısaltması. T C. Türkiye Cumhuriyeti'nin kısaltması. Büyük harfle yapılan kısaltmalarda, ülke isimlerinde büyük harfle yapılan kısaltmalarda sadece nokta T C'de var, Türkiye Cumhuriyeti'nde var. A B Avrupa Birliği, BOTAŞ Boru Hatları ile Petrol Taşıma Anonim Şirketi. Bakın burada BOTAŞ akılda kalması için kullanılmış. B T A Ş sadece BOTAŞ'ta var. O yok. O koyulmuş ki akılda e, kalsın. TEDAŞ Türkiye Elektrik Dağıtım Anonim Şirketi. K B Kutadgu Bilig kitap ismi. TEDET Türk Dili ve Edebiyatı Dergisi. D bakın yönler Doğu, B Batı, K Kuzey, G Güney. Bakın yönlerin kısaltması da yine büyük harfle yapılıyor. G D Güneydoğu, G B Güneybatı. Büyük harfle yapılan kısaltmalarda kısaltmalara getirilen ekler kısaltmanın son harfine ya da son hecesine uygun olmalıdır. T B M M'nin açılışının yüzüncü yılını kutladık. T D K'nin çalışmalarını takip ediyorum. ODTÜ'nün puanları çok yüksek. T C'nin vatandaşı olmak istiyorum. A B'ye girmek için çabalıyoruz. TEDAŞ'ta çalışmak için başvurdum. G D'nin hangi yönde olduğunu bilmiyorum. T H Y'nin indirimli biletini aldım. Burada kısaltmalara getirilen eklerin hepsi kısaltmanın son harfine ya da son hecesine göre getirilmiştir. Doğrudur. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne girmek istiyorum. Türk Dil Kurumu'nun çalışmalarını izliyorum. Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nin puanları çok yüksek. Avrupa Birliği'ne girmek için çalışıyoruz.
Türkiye Elektrik Dağıtım Anonim Şirketi'nde çalışmak için başvurdum. Güneydoğu'nun hangi yönde olduğunu bilmem. Türk Hava Yolları'nın indirimli biletini aldım. Türkiye Cumhuriyeti'ne giriş izni verildi. Sevgili öğrenciler, bu örneklerde kısaltmalara getirilen ekler kısaltmanın açılımına göre getirildi. Dolayısıyla yanlış. Küçük harfle yapılan kısaltmalarda kısaltmaya getirilen ekler kısaltmanın açılımına göre yapılır. Kısaltmanın yazımı bakın A L M'dan bakın kısaltmanın açılımı Almancadan. İnk nokta Y kısaltmanın yazımı, kısaltmanın açılımı İngilizceyi. V B noktaları kısaltmanın yazımı, kısaltmanın açılımı ve benzerleri. Kısaltmanın yazımı bakın metrekareye, yine açılımı metrekareye. Kısaltmanın yazımı santimetreyi, kısaltmanın açılımı yine santimetreyi. Kısaltmanın yazımı K G'dan bakın. Fakat kısaltmanın açılımı kilogramdan getirilen ek açılıma göre getiriliyor. K M'den kısaltmanın yazımı K M'den, kısaltmanın açılımı kilometreden. Değerli öğrenciler, ölçü birimleri, tartı, ağırlık ölçüleri uluslararası alanda nasıl kullanılıyorsa bizde de öyle kullanılıyor. Yabancı diller kısaltıldığında ilk harfleri özel isim olduğu için ilk harfleri büyük oluyor. A gibi, İ gibi. Daha sonra nokta koyuluyor ve bu kısaltmaya getiren ekler kesme işaretiyle ayrılmıyor. Bakın buna çok dikkat edelim. Ama santimetre, kilogram, kilometre derken getirilen ekler bakın kesme işaretiyle ayrıldı. Küçük harfle yapılan kısaltmalarda kısaltmaya getirilen ekler kısaltmanın açılımına göre yapılır. Kısaltmanın yazımı M M'yi, kısaltmanın açılımı milimetreyi. Kısaltmanın yazımı G'ın, kısaltmanın açılımı gramın. Kısaltmanın yazımı L'ye, kısaltmanın açılımı litreye. Bakın ölçü birimleri uluslararası nasıl kabul görüyorsa o şekilde yazılıyor ve ölçü birimleri, birimlerine getirilen ekler kesme işaretiyle ayrılıyor.
Kısaltmanın yazımı prof ün, kısaltmanın açılımı profesörün. Kısaltmanın yazımı av ın, kısaltmanın açılımı avukatın. Kısaltmanın yazımı alp ın, kısaltmanın açılımı albayın. Kısaltmanın yazımı D R un, kısaltmanın açılımı doktorun. Kısaltmanın yazımı bakın Gül Mah Ne, kısaltmanın açılımı Gül Mahallesi'ne. Kısaltmanın yazımı Sultan Sok Na, kısaltmanın açılımı Sultan Sokağı'na. Burada sevgili öğrenciler bakın ünvanlar kısaltıldığında ilk harfi büyük oluyor, sonra nokta koyuluyor. Noktadan sonra bu kısaltmalara getirilen ekler noktadan sonra tekrar kesme işaretiyle kesinlikle ayrılmıyor. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Evet değerli öğrenciler, son etkinliğimiz çoktan seçmeli bir soru. Aşağıdakilerin hangisinde kısaltmanın yazımıyla ilgili yanlışlık yapılmıştır? A şıkkı bu iş yerinde iki bin dokuz yüz T L'nin altında çalışılmaz. Burada doğru. Büyük harfle yapılan kısaltmalarda kısaltmanın son harfine uygun gelecek ek. T L'nin doğru bakın. Burada bir yanlışlık yok. B şıkkı Aselsan'da çalışmak herkese nasip olmaz. Büyük harfle yapılan kısaltmalarda kısaltmaya gelen ek kısaltmanın son harfine ya da son hecesine uygun olur. Bakın A, Sel, San, Da. Bu da doğru. C şıkkı NATO'ya üye ülkeler dün toplandı. NATO'ya bakın yine ya eki son heceye uygun gelmiş. Bu da doğru. D şıkkına bakalım. T D K'nin son çalışması harika olmuş olacaktı. T D K'nın yapmış bakın. Biz e, K harfini K diye seslendirmiyoruz. Dolayısıyla D şıkkı yanlış. T D K'nin olması gerekiyordu. En güzel anlar, en güzel günler sizin olsun. Esen kalın, hoşça kalın sevgili öğrenciler.